Günün getirdiği gelişmelerle gün ortasıyla karşınızdayız sayın seyirciler. Meclise başlıyoruz. Bütçe maratonuyla başlayalım. 2023 yılı bütçe yasa tasarısının Cumhuriyet Meclisi'nde görüşülmesine bugün başlandı. Ayrıntılarına göz atıyoruz.
2023 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısının Cumhuriyet Meclisi'nde görüşülmesine bugün başlandı. Mecliste yasa tasarısı üzerinde konuşan Ekonomi, Maliye, Bütçe ve Plan Komitesi Başkanı Resmiye Canaltay, temel amacın sürdürülebilir bir kamu finansman dengesi kurmak olduğunu belirtti. Canaltay, komitenin 2023 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısını Maliye Bakanı'nın ve bakanlık yetkililerinin verdiği bilgiler ışığında bakanlıkların, bakanlıklara bağlı dairelerin ve diğer bağımsız organ temsilcilerinin bütçeleriyle ilgili görüş ve icraatları hakkında bilgileri de alarak çalışmalarını tamamladığını kaydetti. Canaltay, komitenin yapılan değişikliklerin ardından tasarıyı kabul ederek meclise sevk ettiğini ifade etti. Resmiye Canaltay, genelde 2023 bütçesi, özelde ise bütçeden bakanlıklara ayrılan pay hakkında detaylı bilgi verdi. Maliye Bakanı Alişan Şan da 2023 Mali Yılı bütçe yasa tasarısına ilişkin konuşmasını yapmadan önce Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin 52. yaşını kutladı. Bakan Şan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 2023 Mali Yılı bütçesinin ülkeye hayırlı olmasını dileyerek bütçe maratonuna katkı koyanlara teşekkür etti. 2023 Mali Yılı bütçesinde öncelikli amacın ekonomide istikrar, sürdürülebilirliğin temini, nitelikli büyümenin istihdamın desteklenmesi, toplumsal refah artışı ve adil paylaşım olduğuna dikkati çeken Bakan Şan, ülkenin ekonomik ve sosyal kalkınmasına yönelik amaç ve hedefleri gerçekleştirmek üzere mali kaynakların stratejik önceliklere göre etkin, etkili ve verimli bir şekilde elde edilmesinin büyük önem arz ettiğini vurguladı.
Ve diğer bakanlıklar ile bağımsız daire.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Narin Ferdi Şefik, yerel kuruluş organları seçimini değerlendirdi sayın seyirciler. Şefik, seçim sonuçlarının yarın resmi gazetede yayımlanmasının ve ardından da belediye başkanlarının mazbatalarını alarak Perşembe günü göreve başlamasının hedeflendiğini kaydetti.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Narin Ferdi Şefik, yerel kuruluş organları seçimini değerlendirdi. Sürecin nasıl işleyeceği hakkında bilgi verdi. Türk Ajansı Kıbrıs'a konuşan Şefik, seçimin sakin geçtiğini, oy pusulalarının fotoğraflarının çekilmesi dışında kendilerine iletilen başka olumsuz bir olay olmadığını söyledi.
Narin Ferdi Şefik, basın genellikle seçim yasaklarına uydu. Uymayanlarla ilgili yasal süreç devam ettirilecek dedi. Şefik, tüm ilçe seçim kurullarının oy sayım işlemlerini dün sabah 6.30 civarında neticelendirerek listelerini astığını, bilgi işlemde derlenip hazırlanan sonuçların seçim ve halk oylaması yasasının 138. maddesi tahtında Yüksek Seçim Kurulu'nun resmi web sitesinde de ilan edildiğini belirtti. Narin Ferdi Şefik ilk defa Yüksek Seçim Kurulu 32'lerin Yüksek Seçim Kurulu'na sorunsuz iletildiğini, bu nedenle saat 21 olmadan belediye başkanlarıyla ilgili gayri resmi sonuçların açıklanabildiğini söyleyerek sandık kurulları ilçe seçim kurullarında ve Yüksek Seçim Kurulu'nda görev yapanlara, tüm çalışanlara teşekkür etti. Şefik seçim sonuçlarına itirazların tamamlandığını ve bugün saat 17'ye kadar da itirazlarla ilgili başvuruların neticelendirilmesini beklediklerini kaydetti. Şefik ilçe seçim kurullarının itirazlarla ilgili değerlendirmesinde itirazı olanların Yüksek Seçim Kurulu'na başvurabileceğini, diğer itirazların da 3 gün içinde yapılabileceğini söyledi. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı seçim sonuçlarının yarın resmi gazetede yayınlanmasının ve belediye başkanlarının mazbatalarını alarak Perşembe günü göreve başlamasının hedeflendiğini de kaydetti.
Dışişleri Bakanı Ertuğruloğlu Anadolu Ajansı'nın yılın fotoğrafları oylamasına katıldı. Ertuğruloğlu 3 kategoriden biri olan haber kategorisinde Özkan Bilgin'in Görev Tamam fotoğrafını, çevre ve yaşam kategorisinde Pavel Pavlov'un fotoğrafladığı Kırmışlar Kalbine adlı kareyi ve spor kategorisinde ise Salih Zeki Fazlıoğlu'nun çektiği Messi'nin peşinde fotoğrafını seçti.
Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu Anadolu Ajansı'nın yılın fotoğrafları oylamasına katıldı. Ertuğruloğlu, Anadolu Ajansı muhabirleri ve foto muhabirlerinin yurt içinde ve yurt dışında 2022 boyunca çektiği haber, çevre ve yaşamla spor kategorilerindeki fotoğrafları inceleyerek beğendiği kareleri oyladı. Anadolu Ajansı'nın 3 kategoride sunduğu fotoğrafların hepsinin birbirinden değerli olduğunu ve seçmekte zorlandığını ifade eden Ertuğruloğlu, haber kategorisinde Özkan Bilgin'in çektiği Van'da terörle mücadele sonrası güvenliğin sağlandığı Tendürek Dağı'nın zirvesinde Türk bayrağının dikilmesini konu alan Görev Tamam fotoğrafını, çevre ve yaşam kategorisinde de Rus askerleri ve ayrılıkçıların kuşattığı Ukrayna'nın Mariupol şehrinden sivillerin tahliyesinde küçük kızın vedasını imgeleyen Pavel Pavlov'un fotoğrafladığı Kırmışlar Kalbini adlı kareyi seçti. Ertuğruloğlu'nun spor kategorisindeki tercihi de Katar'daki 2022 FIFA Dünya Kupası'nda C grubundaki Arjantin-Suudi Arabistan karşılaşmasında Salih Zeki Fazıloğlu'nun çektiği Messi'nin peşinde fotoğrafı oldu. Bakan Ertuğruloğlu oylamanın ardından yaptığı açıklamada Anadolu Ajansı'nın yılın fotoğrafları oylamasına her yıl katıldığını belirterek Anadolu Ajansı'nın başarılı faaliyetlerinin devam etmesi dileğinde bulundu.
Fotoğrafları seçerken tercihlerine etki eden sebepleri anlatan Ertuğruloğlu, her fotoğrafın bir hikayesi var. Sporda Messi'ye oy verdim çünkü Messi dünyanın sevgilisi bir oyuncu. Fotoğrafta görünce onu seçtim. Haberde seçimimde terörle mücadele sonrası güvenlik güçlerinin dünyanın en güzel bayrağı olan Türk bayrağını Tendürek Dağı'na dikmesi vardı diye konuştu. Pavel Pavlov'un çevre ve yaşam kategorisinde bulunan Kırmışlar Kalbini fotoğrafının Ukrayna'daki savaşın yanı sıra sevgi ve acıyı gösterdiğini anlatan Ertuğruloğlu, fotoğrafın 2022'yi özetlediğini, bu nedenle oy verdiğini söyledi.
Kıbrıs Türk Ticaret Odası asgari ücretin vergi dışı olması ve bunun yasalarla güvenceye bağlanması gerektiğini savunarak böyle bir yasal düzenlemenin en erken zamanda Cumhuriyet Meclisi tarafından hayata geçirilmesinin bir gereklilik olduğunu bildirdi.
Kıbrıs Türk Ticaret Odası asgari ücretin vergi dışı olmasının yasalarla güvenceye bağlanmasının gündeme alınmasını ve böyle bir yasal düzenlemenin en erken zamanda Cumhuriyet Meclisi tarafından hayata geçirilmesini talep etti. Oda tarafından yapılan açıklamada yaşanan enflasyonist ortam nedeniyle asgari ücretin ne olursa olsun yılda birkaç kez belirlenmesinin ve vergi dışı kalmasının sağlanması gerektiğini vurguladı. Açıklamada hükümetten asgari ücretin vergiden tam anlamıyla muaf olmasını sağlayacak yasal düzenlemeyi ivedilikle Cumhuriyet Meclisi'ne sevk etmesi de istendi. Açıklamada böyle bir düzenlemeye bütün siyasi partilerin destek vereceği inanıldığı da belirtildi.
Dış gelişmelerle devam edelim sayın seyirciler. Rusya'dayız. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaş tüm hızıyla sürüyor. Donbas bölgesindeki sıcak çatışmaları değerlendiren Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, orada durum zor, acı verici ifadesini kullandı.
Короткий звіт про сьогоднішній день.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'ya karşı savaşın devam ettiği Donbas bölgesinde sıcak çatışmaların sürdüğünü söyledi. Zelenski, gece saatlerinde sosyal paylaşım hesabından yayımladığı görüntülü mesajında Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ülkesinin Donbas bölgesindeki Donetsk ve Luhansk tarafında yer alan yerleşim yerlerinde sıcak çatışmaların devam ettiğini aktaran Zelenski, orada durum zor, acı verici ifadesini kullandı. Söz konusu bölgelerde Rus ordusunun yoğun saldırılara rağmen ilerleyemediğini belirten Zelenski, Rus güçlerine karşı mücadele verdikleri için Ukrayna Savunma Kuvvetlerine teşekkür etti.
Rus kuvvetlerinin saldırılar düzenlediği enerji altyapıları hasar aldığı için ülke genelinde elektrik kesintilerinin sürdüğünü, 9 milyona yakın insanın elektriksiz kaldığını dile getiren Zelenski, enerji tesislerinin onarım çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Zelenski, Rus ordusunun önümüzdeki günlerde ülkesine yönelik tekrar füze saldırıları düzenleme ihtimalinin olduğuna dikkat çekerek, hava savunması hazırlanıyor, devlet hazırlanıyor ve herkes hazırlanmalı. Lütfen sirenlere dikkat edin, dedi.
Усім ремонтним бригадам за те, що
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki dondurucu kar fırtınasından en çok etkilenen New York'a bağlı Buffalo kentinde felaketin boyutları Anadolu Ajansı tarafından görüntülendi. Ülke çapında kar fırtınasından ölenlerin sayısı ise 48'e yükseldi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bir kesimini etkisi altına alan kar fırtınası devam ediyor. Anadolu Ajansı kar fırtınasının en çok etkili olduğu Buffalo kentinde felaketin boyutlarını görüntüledi. Kar kalınlığının 1 metreyi aştığı kentte araçların trafiğe çıkışı yasaklandı. Amerikalılar yoğun ve uzun kar yağışı korkusuyla marketlerdeki temel gıda malzemelerini tüketti, marketlerin rafları boşaltıldı. Yerel kaynaklara göre bir süpermarkette yağmalama olayları da yaşandı. Kar fırtınasında mahsur kalan Buffalo kentinin bazı sakinleri Noel'i itfaiye binalarında kutladı. Kar fırtınasında ölenlerin sayısı ise 48'e ulaştı. Amerika'da 21 Aralık'ta ulusal ve yerel hava raporlama kurumları nesilde bir kez görülebilecek şiddette soğuk ve karlı hava şartları konusunda uyarıda bulunmuştu. Ayrıca soğuk havanın etkisiyle oluşacak fırtınanın ülkenin Kanada sınırındaki Great Lakes bölgesinde 3. kategorideki kasırganın basıncına eşdeğer olacağı bilgisi paylaşılmıştı.
Myanmar'dan kaçan ve haftalardır tekneyle yolculuk yaptıkları tespit edilen 185 Arakanlı Müslüman mülteci Endonezya'nın Açe bölgesindeki bir sahile ulaştı.
Endonezya'nın Açe şehrinin Pidiye bölgesinde polis bir sahilde gece saatlerinde erkek, kadın ve çocuktan oluşan 185 kişilik mülteci grubunun ahşap bir tekneden indirildiğini açıkladı. Emniyet yetkilileri mültecilerin haftalarca denizde kalmalarından dolayı bitkin düştükleri ve grubun gıda ve sağlık ihtiyaçlarının karşılanacağını kaydetti. Yetkililer söz konusu kişilerin yaklaşık bir aydır Andaman Denizi'nde mahsur kalan 190 Arakanlı mülteci grubunun bir parçası olup olmadığını belirlemeye çalıştıkları bilgisini paylaştı. Böylece Açe'ye 2 gün içerisinde ulaşan Arakanlı mülteci sayısı toplam 243'e ulaştı.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, Andaman Denizi'nde bir aydan fazla süredir mahsur kalan 190 Arakanlı mültecinin acilen kurtarılması için yaptığı çağrıda bu yolculuk sırasında çoğu kadın ve çocuk yaklaşık 20 kişinin öldüğünü ifade etmişti. Ayrıca Açe bölgesinde 15 Kasım'da 110, 6 Mart'ta da 114 Arakanlı mülteci daha bulunmuştu.
Covid-19 tedbirlerini gevşeten Çin, ülkeye gelen kişilerin karantinaya girme zorunluluğunun 8 Ocak'ta sona ereceğini duyurdu.
Covid-19 salgını karşısında Çin'in sıfır vaka politikasından geri adım atması bir dizi yeniliği de beraberinde getirdi. Bu yeniliklerin biri de ülkeye gelen kişilerin karantinaya girme zorunluluğunun 8 Ocak'ta sona ereceği oldu. Mart 2020'den bu yana Çin'e gelen tüm yolcuların zorunlu karantinaya tabi tutulması gerekiyor. Başlangıçta 3 hafta olan karantina süresi hali hazırda 5 güne kadar düşürülmüş durumda. Yeni kurallara göre Covid A sınıfı bulaşıcı hastalıktan B sınıfına düşürülecek ve böylelikle karantina uygulaması kaldırılacak.
Brezilya'dayız. Brezilya'da Noel Baba Okulu'nun geleneksel yıl sonu buluşması yapıldı.
Brezilya'da Noel Baba Okulu'nun geleneksel yıl sonu buluşması için Noel Baba kıyafeti giymiş onlarca insan bir araya geldi. Noel Babalar daha sonra Rio'nun kuzey bölgesinde bulunan bir restoranda birlikte yemek yedi. Yemeğin ardından Noel Baba'nın izin gününün başladığı an olan Barbas de Molho töreni düzenlendi.
Ülke gündemine ve sabah saatlerine dönelim sayın seyirciler. Dikmen Belediye Başkanı Yüksel Çelebi ile bir belediye çalışanı arasında sabah saatlerinde tartışma yaşandı. Tartışma sonrası sinirlerine hakim olamayan belediye çalışanı aracındaki av tüfeğini alarak yere doğru bir el ateş açtı. Saldırı sonucu yaralanan olmazken olayı gerçekleştiren belediye çalışanı tutuklandı.
Dikmen Belediye Başkanı Yüksel Çelebi ile bir belediye çalışanı arasında yaşanan tartışmaya ilişkin polis basın subaylığı açıklama yaptı.
Polis basın subaylığından verilen bilgiye göre 18.45 sıralarında Dikmen Belediyesi'ne ait şantiye alanı içerisinde SE baş harfli belediye çalışanıyla belediye başkanı Yüksel Çelebi arasında tartışma çıktı. Tartışma sonrası söz konusu belediye çalışanı aracından aldığı av tüfeğini yere doğrultarak bir el ateş açtı. Olayda herhangi bir yaralanma olmadı. Polis olayda yere ateş açan belediye çalışanını tutukladı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Kuzey Kıbrıs Kanser Yardım Derneği Çocuk Onkoloji Bölümü servisine 10 infüzyon pompası bağışladı.
Kuzey Kıbrıs Kanser Yardım Derneği Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Çocuk Onkoloji Merkezi'ne bağışta bulundu. Kuzey Kıbrıs Kanser Yardım Derneği Çocuk Onkoloji Servisi'ne 10 infüzyon pompası sağlarken dernekle işbirliği içinde BioRam Biomedical Solutions Limited'de 3 tansiyon aletiyle 3 puls oksimetre cihazı bağışlandı. Kuzey Kıbrıs Kanser Yardım Derneği Başkanı İsmail Özdil Atahasan konuşmasında bu yıl içinde Çocuk Onkoloji Servisi'ne 3. kez toplamda 54 bin dolar artı 13 bin euro değerinde bağışta bulunduklarını kaydetti. Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Hasan Birtansa dünyada kansere ve kalp damar hastalıklarına bağlı ölümlerin ilk sıralarda yer aldığını anımsattı. Bu konuda çeşitli organizasyonlarla ve yapılan kamu spotlarıyla halk arasında farkındalık yaratılmaya çalışıldığını kaydeden Doktor Birtan, Kuzey Kıbrıs Kanser Yardım Derneği'ne yaptığı bağışlar nedeniyle teşekkür etti. Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra da dünya genelindeki kalp hastalıkları ve kanserlere bağlı ölümlerin yüksek olduğunu söyledi.
Sağlıklı beslenme oldukça önemli. Hayatımızdaki sporun yeri yaşam biçimi noktasında olması oldukça önemli.
Altuğra, derneğe gerçekleştirdiği bağış nedeniyle teşekkür etti.
Ve sonrasındaki yılların başta sağlık olmak üzere.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşçakalın.
27 Aralık Atatürk Yol Koşuları bölgelerde gerçekleşti. Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Ortak Hizmetler Dairesi tarafından düzenlenen yarışlar 6 bölgede gerçekleşti. Lefkoşa bölgesi okullar, sanayi bölgesinde başlayarak Atatürk Stadı'nda sonlanan yarışlarda mücadele ettiler.
Basketbol Açılış Kupası'nda ikinci hafta dün akşam oynanan tek maçla başladı. Girne Ertuğrul Apakan Spor Salonu'nda oynanan maçta Girne Amerikan Üniversitesi Sezar Larnaka Gençler Birliği'ni çekişmeli bir maç sonunda 65-63 mağlup etti. Girne Amerikan Üniversitesi'nde Alperen Güner 22 sayı ve 12 reboundla double double ile oynarken Gençler Birliği'nde James Baker 13, Ayomukin Omah ve Emanuel Henekian onar sayı ile maçı tamamladı. Öte yandan Açılış Kupası'nda bu gece oynanması gereken Çetinkaya Marmara maçı oynanamayacak. Çetinkaya'nın Açılış Kupası'ndan çekildiğini Basketbol Federasyonu'na bildirmesiyle bu maç iptal edildi. U15 Erkekler Ligi'nde dün akşam Girne Ertuğrul Apakan Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada Sezar Larnaka Gençler Birliği deplasmanda Girne Amerikan Üniversitesi'ni 65-54 yenerek 8. haftada 7. galibiyetini alarak 15 puanla ilk sıradaki yerini korurken Girne Amerikan Üniversitesi ise 3. sırada haftayı bitirdi. Handbolda DEMS U18 Kadınlar Ligi'nde Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi finale yükseldi. Necati Taşkın İlkokulu Spor Salonu'nda oynanan serinin 3. karşılaşmasında Digem'i 31-26 mağlup eden Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi takımı seriyi 2-1 kazanarak finalde Şahlan'ın rakibi oldu. DEMS U18 liglerinde kadınlarda Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Şahlan ve erkeklerde Yakın Doğu Üniversitesi Yükseliş takımları finalin ilk maçını yarın akşam oynayacaklar. Voleybolda U16 Kızlar Ligi'nde klasman tamamlanırken U17 Erkekler Ligi'nde finalistler belli oldu. U16 Kızlar A grubunda Doğu Akdeniz Üniversitesi Mağusa Voleybolu 3-0 yenerek klasmanı ilk sırada bitirdi. Esentepe ise Mağusa Spor Akademisi'ni 3-0 mağlup ederek ikinci sırada yarı finale yükseldi. Erkekler U17 Ligi'nde Doğu Akdeniz Üniversitesi Karpaz Gate Marina karşısında 3-0 kazandı ve klasmanı lider bitirerek adını finale yazdırdı. Üniversiteler arası futbol şampiyonasında final bugün oynanacak. Lefkoşa Atatürk Stadı'nın ev sahipliği yapacağı final maçında saat 17'de Doğu Akdeniz Üniversitesi ile Uluslararası Final Üniversitesi karşı karşıya gelecek. Masa tenisi birinciliğinde şampiyon hem kadınlarda hem de erkeklerde Girne Amerikan Üniversitesi takımları oldular. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversiteler Badminton Şampiyonası'nı Yakın Doğu Üniversitesi kazandı. Lefkoşa Atatürk Spor Salonu'nda yapılan ve 5 üniversitenin katılımıyla gerçekleştirilen şampiyonada Yakın Doğu Üniversitesi yenilgisiz şampiyonluğa ulaştı. Turnuvada ikinciliği Doğu Akdeniz Üniversitesi kazanırken Girne Amerikan Üniversitesi üçüncülüğü elde etti.
Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 12. hafta kapanış maçında Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'i uzatmaya giden maçta 93-90 mağlup etti. Normal süresi 79-79 berabere tamamlanan maçın uzatma bölümü de nefes keserken Fenerbahçe Beko rakibini 93-90 yenmeyi başardı. Maçta Anadolu Efes oyuncusu Clyburn 39 sayı 10 reboundla double-double yaptı. Fenerbahçe Beko Lig'deki 10. galibiyetini alırken Anadolu Efes ise 4. kez mağlup oldu. Dünya Kupası'ndan sonra İngiltere Premier Lig yeniden başladı. Lider Arsenal konuk ettiği West Ham United'ı 3-1 yendi. Bu sonuçla Arsenal puanını 40'a çıkararak liderlik koltuğunda oturmaya devam etti. Ligin bir başka güçlü ekibi Liverpool deplasmanda Aston Villa'yı 3-1 mağlup etti. Bu sonuçla Liverpool puanını 25'e çıkararak 6. sıraya yükseldi. Aston Villa ise 18 puanda kaldı. Heba Saadya FIFA Kadınlar Dünya Kupası'nda görev alacak ilk Filistinli hakem olacak. 20 Temmuz ile 20 Ağustos 2023 tarihleri arasında düzenlenecek organizasyonda görev alacak hakemler arasında Filistinli Saadya'ya da yer verildi. NBA'ye bu sabaha karşı oynanan maçlarla devam edildi. Houston Rockets forması giyen Alperen Şengün 133-118 kazandıkları Chicago Bulls maçında 25 sayı 11 reboundla double-double yaptı. Cleveland Cavaliers sahasında Brooklyn Nets'e 125-117 mağlup oldu. Brooklyn Nets, Kyrie Irving ve Kevin Durant'ın 32'şer sayı attığı maçta galibiyet serisini 9 maça çıkardı. Cavaliers'de Darius Garland'ın 46 sayılık performansı galibiyet için yeterli olmadı.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında bulunan yurdumuzda bugün hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıkları Lefkoşa'da 19, Gazimağusa'da 20, Girne'de 19, Güzelyurt'ta 20, Lefke ve İskele'de 19 derece dolayında olacak. Bölgemiz denizlerinde de bugün hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve doğudan 3 ila 5, yer yer 6 kuvvetinde esecek. Deniz orta, yer yer kaba dalgalı, tahmini dalga yüksekliği 1 ila 2, yer yer 2,5 metre. Görüş mesafesi iyi.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sundu.